A milli takım hikayem iki bin dokuzda Adana'da başladı. İnanılmaz bir hikayesi var Adana'nın çünkü ha, galibiyetle başladık ama grupta ardı ardına mağlubiyetler aldık. Tek şansımız son şampiyon İsveç'i yenmekti. İlk madalyamızı kazanmış olduk, gümüş madalya. Kendi evimizde Adana'da. Dünya üçüncüsü olduk. üç dört kere Avrupa Şampiyonası'nda finalde kaybettik aynı şekilde. Geçen sene şampiyon olduk, sonunda şeytanın bacağını kırdık. Belki de takımda en totemci benimdir. Yani ilk maçı kazanmışsak eğer, yani bütün maçlarda aynı şekilde. Otobüste aynı yere otururum, aynı sırada binerim, aynı çorapla oynarım, aynı streç'i giyerim. Eğer yenilirsek direkt değiştiririm. Bırakırım yani oradaki totemleri. Maçlardan önce de genelde müzik dinlemeyi tercih ederim. Bu turnuva son yıllarda oynadığım en zorlu turnuvalardan biri olacak. Kötü oynadığımız gün olabiliyor. Günümüzde olmadığımız gün olabiliyor. Ama kötü mücadele ettiğimiz gün olmuyor. Ben bu turnuvada en az finale yükseleceğimizi düşünüyorum. Ama hedefimiz tabii ki şampiyonluk.